3 yılı Ekim ayı olağan meclis toplantısı 5. birleşim gündemine hoş geldiniz. Gündem maddelerini okuyorum. 1 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 9. maddesine istinaden Köse Mahallesi ile Erbaş Mezrası'nın ayrılması konusunun Belediye Meclisi'nde görüşülmesi. 2 11.08.2023 tarihi ve 158 sayılı BMK ile İmar ve Bayındırlık Komisyonu havale eden Ulubağ Mahallesi 407, 8, 9, 10, 451, 456, 457, 458, 459, 460, 461, 462, 599, 600 parsellere ait Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından onaylanan Nazım İmar Planı'na uygun şekilde eğitim akaryakıt tesis alanı ve yolların düzenlenmesi talebini içeren uygulama imar planı değişikliği için hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyonu raporunun belediye meclisinde görüşülmesi. 3 04.09.2023 tarih ve 170 sayılı 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 9. maddesine istinaden Şanlıurfa ili Haliliye ilçesinde bulunan kırsal mahallelerin ayrılma birleşme talepleri teklif için hazırlanan İmar ve Bayındırlık Komisyonu raporlarının belediye meclisinde görüşülmesi. 4. Plan ve Bütçe Komisyonu raporunun görüşülmesi başkanım.
2024 yılı 2024 bütçemiz 02.010.2023 tarih ve 194 nolu kararla komisyonunuza plan bütçeye havale edilen 2024 yılı bütçemiz 18 milyon 195 bin, dinlenme ve kültür ve din hizmetleri 80 milyon 260 bin, sosyal güvenlik ve sosyal yardım hizmetleri ise 700 milyon. Bu kapsamda saydıklarımız, bu kapsama giren Haliliye Belediye'mizin personel giderleri 188 milyon 700 bin, sosyal güvenlik kurum giderleri 34 milyon 300, mal ve hizmet alım giderlerimiz 987 milyon 973.
Başkan, Haliliye Belediyesi'nin 2024 yılı bütçesinin Plan Bütçe Komisyonu raporu doğrultusunda kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birleşimi 6 Kasım saat 10'da toplanmak üzere kapatıyorum. Teşekkür ederim.